Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir şey yaptım. İsmi neydi bunu unuttum. Böyle bir şey yaptım. İşte konfeti, ha konfeti. İşte arkadaşlar şurada patlatacağım. Hadi o zaman geçelim. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. 1, 2, 3. Sesi duydunuz mu? Patlamıyor bu. Tüm gücümle yapmak zorunda kalacağım çünkü artık olmuyor. Arkadaşlar bu olmuyor. Artık. Arkadaşlar olmadı. Olmadı yani. Denemeyin sakın. Arkadaşlar çünkü bende yapıştırıcı falan olmadığı için, bant falan olmadığı için böyle yaptım ama olmadı. Niye? Çünkü ben buradan yırtmıştım. Tam sığmıyordu o yüzden. Ama yani bantla yapıştırıcıyla ve renkli kartlardan daha güzel olabilir. Ben size gösterdim ama görev başarısız ve çöpe gidiyor şu an.